Kaynaklı bir e, deneme sürecinde. E, dolayısıyla burada da bizim veya bakanlığın e, göremediği, e, orada e, tespit edemediği noktalar varsa, sizlerin tespit ettiğiniz bir nokta varsa lütfen bizlerle paylaşın. Biz de bunu e, gündem yapalım ve bakanlığa bunun düzeltilmesi noktasında talep oluşturalım. Ama e, yine dediğim gibi bu zorunlu bir süreç değil bugünden itibaren. İsterseniz dahil olabilirsiniz, isterseniz dahil olmayabilirsiniz. Bu sürecin sonunda da altı ay, yani yıl sonuna kadar eski düzenle de gidebilirsiniz. Yıl sonundan sonra da bir e, yeni bir milat başlayacak. Eğer uzatılmazsa, eksikler görülüp uzatılmazsa. Ben ama e, uzatılacak kanaatindeyim. Çünkü bu sistem çok işlevsel, vatandaş tarafından da çok kullanılabilir bir e, sistem değil. Vatandaş web tapuda bile bize yetki verirken bizimle orada e, özel bilgileri dahi paylaşmak istemiyor. E, bazen zaman zaman e, internetten, e-devletten veya web tapudan girerken e, şifreyi almakta zorlanabiliyoruz. Kişi yurt dışında oluyor, e, yaşlı oluyor gibi bir sürü sorunlar varken onun yanı sıra bir tane daha böyle bir sistem çıktı. Bu da vatandaş tarafında çok kabul görmeyecek gibi duruyor. Ben gerçekleri söylüyorum. İnşallah bununla da ilgili eksiklikler tamamlanırsa e, ve işlenebilir halde o hale getirilirse sanki bu sistemden faydalanabiliriz. Ama bu süreçte sistemin sadece faydalanacak tarafı birkaç maddesi var ama bize zarar verecek tarafı daha çok. İlan portallarında şu ara çok kaygılılar, e, endişeleri var ve e, ilan portallarındaki portföylerinin yüzde elli oranında düşeceğinin e, öngörüsünü e, düşünüyorlar. Çünkü burada e, doğrulama sistemi olmaz ise yılbaşından sonra oradaki ilan sayısı da oldukça düşecek. Mal sahibi bize doğrulama vermez ise e, emlak danışmanlarının ilan portallarındaki sayısı, ilan sayıları oldukça düşecek. Dolayısıyla onlar da bir hummalı çalışma içerisinde ne yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz diye. Aslında bir anlamda onların çalışması rekabet ortamını daha da hızlandıracak. Çünkü onlar ilan sayılarını kaybettikçe rakamları biraz daha aşağıya çekmek durumunda kalabilirler. Ama aksini düşünürsek ilan portallarındaki sayı az, rakamı yükseltmek isterlerse orada da fahiş fiyat mevzuatını ortaya sokarız. Ama ilan portalları da bizim emlak danışmanlarımız gibi şu an için ciddi bir kaygı içerisindeler. İnşallah umuyorum orada da bir düzenleme yapılır, fiyatları da aşağıya doğru çekilir. Çünkü biz bunu okurken bunu emlak danışmanlarının e, ilan verirken e, Portallardaki yaşadığı sorunları hiç dikkate almayan bir e, yönetim e, şu an bu şekilde bir sistemi oluşturmakla ilan portallarındaki emlak danışmanlarının ilan sayılarını aşağıya doğru çekmesi bizim lehimize olacak bir durum fiyatlar, fiyatlar tarafından. Ama bunu aleyhe çevirecek e, durumlar olur mu? Burası Türkiye, her an her şey olabilir. Farklı bir açık bulunabilir. Bu şekilde bizim aleyhimize de çevrilebilir. Ama biz ilan portallarında asla bu fırsatı vermiyoruz. Ve sarı sayfa dediğimiz o ilan portalına işte yakın zamanda bir mahkeme açtık. İnşallah orada da bir sonuca varacağız. Ama bu süreci şimdi elektronik ilan doğrulama sürecini bir şekilde normal stabil bir hale soktuk. Çünkü biz iki gündür ben telefonum hiç susmuyor. E, emlak danışmanı arkadaşlarımızın kaygıları var. Ben yine bir mesaj attım. Zorunlu bir süreç değil. Sadece e, istenilirse dahil olunabilir diye. Onun için bir kaygılanacak hiçbir ortam yok. Şu an için eski düzenle devam edebiliriz ve ilan şekilde e, ilan portallarına verebiliriz.
Hakan Bey, zorunlu hale gelip kullanamayan müşteri olduğunda ne yapacağız peki?
Evet, o yılbaşının,
O bahsettiğiniz müşteri grubu içinde böyle gerçekten interneti kullanamayan vesaire zorunlu hale gelecek bu yıl başında.
yani bunu bakanlık temsilcilerine biz defalarca söylememize rağmen o alışılacak artık, bu sisteme alışılacak. Vatandaş nasıl e-devlete, web tapuya alıştıysa, ki ne kadar alıştı bilmiyorum, e, o bu şekilde alışacak diyorlar. Onun için yani bakacağız. Yıl sonunda inşallah bununla ilgili ben e, çok ihtimal vermiyorum. Yüzde yüz yıl sonunda bu iş e, zorunlu hale gelir diye sanki biraz daha uzatırlar diye bir e, fikrim var, yani bir öngörüm var. Ama bakanlık tarafı sağlam durup yıl sonunda bunun e, kesinlikle olacak diye bir e, tebliğ çıkarırsa onu da bilemem artık. O zaman e, biz yine web tapuda, E-Devlet'te yaşadığımız mücadelenin aynısını tekrar sil baştan mal sahipleriyle böyle bir mücadelenin içerisine gireceğiz. İnşallah böyle bir e, sıkıntı